Neredeyiz şu an?
Şu an neredeyiz?
Cheers.
Cheers. Şu bana çok kötü bakıyor.
Work, man. I'm late already, man. I have 10 minutes to go, bro.
Oh.
I got
See you, bro.
Turumuz başlasın. Oh, o arabayı kırdı.
Aşkım, ayarsız sevgilim benim ya.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? <laughs>
Böyle oluyor.
Sıkıntı değil.
Bugün hep birlikte şehir turu yapacağız.
Geldiğinizde Can abi eşliğinde yapabileceğiniz ve burada Phuket'i genel olarak gezip görebileceğiniz bir tur. Bugün bize hem rehberlik yapacak hem de bize arkadaşlık yapacak.
Arkadaş ol.
Bugün neler göreceğiz Can abi?
Phuket'i gezeceğiz. Yani ilk olarak Phuket Town civarından başlayacağız. Daha sonra Phuket'in güneyinden tekrar kuzeyine doğru Patong'a geri dönüş yapacağız.
Tamam.
Adayı turluyoruz o zaman.
O zaman başlayalım mı?
Hazır mıyız? Hadi.
Siz hazırsanız başlayabiliriz.
Hadi gidelim.
Arabadaki müziği çekimden ötürü kapatıyoruz. Ama yolumuz şen şakrak.
Normalde radyomuz olsaydı daha iyi olurdu.
Evet. Şu an saat 10. Can abi, normalde şehir turu kaçta başlıyor?
10 çeyrek.
10'da mı başlıyor?
Tamamıyla isteğe bağlı.
Ha, kişiye özel.
Kişiye özel.
Tamam. Biz 10'da başladık şehir turuna.
Kaçta kaldırabilirseniz.
Yaklaşık kaç saat sürüyor?
Kimi zaman 5, kimi zaman 6. Trafiği katarsan uzuyor. Normalde hani her şey bize bağlı. İstediğimiz yerde duruyoruz, istediğimiz süre. Yemeğe de durabiliriz. İşte kahve içmeye, keyif yapmaya. Sadece hani koşturmacayla geçmiyor şehir turu.
Tamam, süper. Çünkü şöyle bir şey var. Buraya geldiğinizde hem toplu turlara katılabiliyorsunuz minibüsle ya da böyle özel şehir turları alabiliyorsunuz. Toplu katıldığınızda Can abinin söylediği gibi bu kadar rahat olamayabiliyorsunuz. Daha böyle evet 12 kişiyle saat saat yapılacaklar belli oluyor haliyle.
Çünkü bir minibüste 12 kişi oluyor. Tabii. Yani yarım saat şurada durulacak. İşte şu saatte şuraya gidiliyor. İşte
Dolayısıyla o saatin içinden çıkamıyorsunuz. Özel turda bu çok daha rahat oluyor. Biz büyük ihtimal yolda, şimdi biz kahvaltı yapmadık. Can abiye diyeceğiz ki Can abicim şuradan bir şeyler alıp mı devam etsek?
ben de acaba desem mi?
Karnımız aç aç.
Duramıyoruz.
<laughs> Duramıyoruz diye bir şey yok.
Yok.
Özel turun özelliklerinden biri de bu. Bakalım, heyecanlıyız. Can abinin bilgilerini video içinde sürekli paylaşırız. İletişime geçmek istediğiniz zaman oradan da yazabilirsiniz Can abiye. Başlıyoruz hadi.
Bugün havamız biraz bulutlu.
Güneş
Çok karanlık olunca da denizin ve manzaranın gerçek
yerinde, her şey yolunda.
Aa, doğru söylüyorsun.
rengi çıkmıyor.
Big Buddha'ya gideceğimiz için.
Posta hallederiz.
Bir de pus oluyor ya Big Buddha'da. Bu arada ilk durağımız değil ama bir şeyler almak için şurada petrol istasyonunda 7-Eleven.
7 Eleven.
Buranın ilahıdır 7-Eleven. Her türlü şeyi bulabilirsiniz.
Burası önemli.
Yes.
Burası önemli. Bir 7-Eleven'dan kahvaltı için bir şeyler alalım.
Bu arada hani ince bir detay olabilir. Red Bull'un ana vatanı Tayland. Çıkış yeri.
Sen benim market videomu izlemedin herhalde. Ben orada söylüyorum.
Söyledim mi?
<laughs> Yakaladım.
1970'lerde bir kamyon şoförü bunu yapıyor. Krating Daeng. Red Bull yine ama burada Krating Daeng olarak biliniyor. Daha sonra yurt dışından patent alınıp Avrupa'ya gidiyor. Red Bull o zaman.
Kanat.
Ama şöyle bir şey var, fark var. Buradaki organik ve doğal taurin veya işte kimyasal içermiyor ve Avrupa'daki emsallerinin 3 katı enerji veriyor. Size alayım bir tane.
Bak onun sağındaki benim favorim.
Hangisi? Yes. Herkesin favorisi. Şu zerdeçallı limonlu enerji içeceği.
Vitamin. Şimdi bir kahve alacağız. Sonra başlıyoruz. <laughs>
Asıl turumuz hep böyle alışverişle geçiyor.
Şuraya geldik. Ne kadar güzel kokuyor içerisi. Kahvemi içmeden güne başlayamıyorum efendim.
Burası yerel bir kahve dükkanı. Pitbull'lara bak. Yo babies lan.
Yeah, but how are you, man? Oh, you know each other too?
Yes.
All right, look at the one small hi. <laughs>
Hello.
Yo, have a good swimming, huh? Hi, hi. I don't work, man. I'm late already, man. I have 10 minutes to go, bro.
Oh.
I got
<laughs>
Dünya küçük.
Bu arada Can abiyi biraz daha tanıyabiliriz. Çünkü burada neler yaptığını konuşmadık. Can abi dikkat et ezinle.
Ben evet. Şöyle dönmüş olalım.
Can abi sen ne yapıyorsun burada? İki tane de kahve senin.
İki tane kahve tutuyorum ilk önce.
<laughs>
Ben buraya 98'den beri tatile geliyordum. En sonunda 2016'da son bir tatile gelmemle birlikte radikal bir karar aldım. Dedim ben burada yaşayacağım. Tur acentası kurdum. Şu an normalde burada bütün ada turları, aktiviteler, gösteriler, otel transferi, bu işlerle uğraşıyorum. Yani kendime ait burada yerel acenta var.
Hem sen bilgi veriyorsun hem de şehir turunda bu arada kendiniz de evet yapabilirsiniz ama bilgiyle gezmek çok da keyifli oluyor. Biz bugün onu göreceğiz aslında.
Ya tabii.
O zaman başlayalım mı?
No.
<laughs> Tekrar
Hadi başlayalım.
Hadi.
başlayalım mı? Bir şey söylemek ister misin bu arada?
Hayır.
Tamam, hadi. Cheers.
Sana devretmiştim.
Tamam, cheers.
Cheers.
Oy, pardon. Limon kolonyası servisimiz bile var arabada.
<laughs>
Oh, teşekkür ederim. Vallahi mis. Yani Türk esintilerini de hissedebileceğiniz bir araba burası. <laughs>
Evet.
Hadi o zaman başlayalım.
<laughs> Hazırsanız başlayalım.
Hadi başlayalım. <laughs> Biz kahvaltımızı yaptık.
Hadi başlıyoruz. Kahvaltımızı yapalım.
Kahvelerimizi içmeye devam ederken turumuz başlasın. Oh, arabayı kırdı.
Aşkım, ayarsız sevgilim benim ya.
<laughs>
Normalde Patong'dan ilk Katu'ya gelindiğinde duraklardan bir tanesi Tiger Kingdom. Burası Kaplan Parkı, Kaplan Barınağı. İlk önce buraya uğranılıyor. Hemen karşısında normalde fil safarisi var. Dilerseniz oraya gidiyoruz. Yarım saat fillerle bebek fil besleyebiliyorsunuz. Ormanın içerisinde. Şu anki hedefimiz Phuket Town'a doğru gidiyoruz.
Aslında turun içinde bu hem kaplan barınağı hem de fil safarisi var. Artı ücret dahilinde. Değil mi Can abi?
Tabii girişte ücretini veriyorsunuz.
Aynen, girişte ücretler veriliyor. Biz şu an bunları bu videoda göstermek de istemedik. Belki ayrı bir içerik olabilir ama turun içinde bunlar var, haberiniz olsun.
O zaman başlıyoruz.
O zaman başlıyoruz.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Can abi.
Neredeyiz şu an?
Şu an neredeyiz?
Phuket Town'dayız.
Neredeyiz?
Phuket Town'un Khao Rang yani Rang Hill'deyiz. Burası bir manzara noktası. İki tane meşhur kafesi var burada. Khao Rang Breeze ve Tunka Cafe diye. Yoğunlukla tercih edilen Tunka Cafe oluyor. Direkt şu ormanın içerisinde.
Hı hı.
Çekebilirsen manzarası harikadır. Şu görmüş olduğunuz Chalong Körfezi. İlerisi adanın en güneyi oluyor. Buradan Big Buddha'nın silüeti gözüküyor sadece. Gideceğimiz yerlerden biri.
Biz şu an adanın hangi bölgesindeyiz? Kuzey mi oluyoruz?
Şu an doğu tarafı. Yani biz Patong'dan çıktık.
Tamam.
Direkt doğuya doğru geldik. Buradan aşağıya doğru, güneye doğru inerekten tekrar kuzeye dönüş yapacağız.
Tamam.
Yani yarım ada turu gibi. Çünkü adanın kuzeyinde daha çok lokal yerler olduğu için çok fazla gezilecek mekan yok.
Hı hı. Anladım. Buraya senle birlikte geldiklerinde işte kafede vakit geçirme imkanları oluyor mu?
İstedikleri süreye göre ne kadar kalmak isterlerse ona göre plan yapıyoruz. Her şey bize bağlı turda.
Çok güzel. Vallahi çok güzel. Bu arada burada bir de bu yolun diğer tarafında maymunların olduğu bölge var.
Monkey Hill da var. Aslında burası da hani Monkey Hill diye biliniyor ama değil. Asıl Monkey Hill tam karşısında bunun. Başka bir tepede. Ama sıkıntı şu. Şu an trafiğe kapalı olduğu için belirli bir yoldan sonra 2 kilometre yürümeniz gerekiyor.
Ha.
En büyük sıkıntısı bu.
Arabayla inemiyor muyuz oraya şu an?
Arabayla gidiliyor.
Belli bir yerde.
Belirli bir yerden sonra sadece motorla çıkıldığı için arabayı almıyorlar.
Anladım. Ama biz şimdi maymunları görebilecek miyiz?
En büyük sıkıntı orada. Burada görebiliriz. Burada da var.
Tamam.
Bu tepede de var.
Tamam. O zaman oraya doğru gideriz. Tamam. 1, 2, 3. Manzaranın olduğu yerden diğer tarafa doğru yürüyünce maymunlar çıkmış. Aslında yoklardı biz geldiğimizde. Şu an bana bir tanesi çok kötü bakıyor. Şu bana çok kötü bakıyor.
Bak sana.
Ha. Can abi.
Hı.
Maymun. <laughs> Maymuna poz verelim mi? Hadi bak şimdi şurada duralım. Aşkım sen de gel. Kendimi de çek üçümüzü.
Sen o kadar tedirgin olursan
Maymunla maymun olma zamanı.
Doğru.
o hayvan da onu hisseder ve saldırganlaşabilir. Bir dakika, bir daha poz verin.
Merhaba.
No.
Ne haber lan? Johnny ne haber? Ne haber lan? Biraz normal dur.
Aşkım korkuyorum.
Normal bir şey yapmaz.
Ay saçını seviyor.
Hı.
Abi, abla falan olabilir. Biri anne, bak biri şey. Sarılıyor ona. O da çocuğu.
Alttaki.
Tasmalı mı?
Ha.
Bebek olan mı?
Aşkım şunlara baksana.
Selam, buradan şeye nasıl gideceğiz?
Phuket Town'a.
Phuket Town'a. Bilmiyoruz. Okey abi, sağ ol.
Teşekkürler. Bye bye.
Pardon, buradan Phuket Town'a gidiliyor mu?
Phuket Town.
Ha, oradan. Tamam. Sağ ol.
Neresi?
Bye bye.
Bak kafa salladı zaten o da sana.
Bu arada hemen her an atlayabilirler değil mi arabaya?
Yok. Birazdan Old Town'dan geçiş yapacağız. Buranın en eski kasabası 1880'lerden kalma. Buradaki bakır madeni zamanında Çin'den göç eden madenci ailelerin kurduğu bir kasaba burası. Old Town. Buraların hepsi eskiden ev, aşağıları dükkanmış. Şu anda aynı şekilde eski yapılar korunuyor ama sadece dış cephe olarak eski gözüküyor. Buralarda eskiden hep Çinli aileler yaşamış. Şu anda aynı şekilde yaşayanların kökenleri hep Çin'den. Çinli Taylı karışık.
Çok fazla.
Burası pazar günü trafiğe kapatılıyor. Lard Yai Weekend Market hafta sonu pazarı kuruluyor. Bu pazara gelip buradaki yerel tatları, yerel lezzetleri deneyebilirsiniz. Canlı müzik oluyor, eğlenceli bir ortam oluyor. Hediyelik eşya, bayağı renkli, hareketli, eğlenceli bir pazar var burada.
Biz pazar günleri kurulan o gece marketin videosunu çektik. İzlemeyenler varsa onu da buraya sabitleyelim. Oradan izleyebilirsiniz nasıl göründüğünü.
Direkt onu izledikten sonra
Evet. İnmiyoruz dışarıya. Şu an genel bir fikir veriyoruz. Buraya geldiğinizde yine siz bir yerde durup burayı gezebiliyorlar zaten, değil mi?
tabii ben burada duruyorum normalde.
Aynen, gezebileceğiniz, alışveriş yapabileceğiniz bir yer.
Şu an kurulan Lard Yai pazarının son noktasına geldik. Bu ışıklar da bitiyor. Ama sadece pazar günleri tabii.
Çok güzel. Buranın kendine has, kendine özgü bir şey var, atmosferi var ki zaten
Huzurlu, en değişik bir atmosferi oluyor.
şey değil mi böyle Old Town, yani eski yerleşim yerlerinin havası her zaman çok daha başkadır. Burada da gerçekten işte restoranlar, kafeler, yapılar çok etkileyici.
Şu meşhur Sağımızda Çin Tapınağı var. Ya burada Çin kültürünün etkilerini görmek mümkün.
Bir de müzeleri var.
Tabii.
Çin. Onu gezmek istiyorum ben. Daha gezemedim. Videoya çekeriz. Şu an kaju fabrikasına geldik. Şu ağaç kaju ağacıymış.
Kaju meyvasının, daha doğrusu bir elma çeşidi. Her bir saptan bir tane fıstık çıkıyor. Dolayısıyla kaju pahalı bir ürün.
O yüzden de yani.
Pahalı bir kuru yemiş diyeyim.
Biz de ilk defa gireceğiz burada fabrikaya. Bakalım içerisi nasıl?
Şurada yapım aşamasını gösteren bir örnek var. Meyve şu. Şu meyve. Bu da o meyveden çıkan sap.
Ay inanmıyorum. Şu an bayağı böyle tek tek böyle mi yapıyorlar?
Tek tek böyle. Bu zehirli hali. Temizleme aşaması, soyulma aşaması. Asıl ağaç ve şu dışarıda çektiğimiz ağaç bu arada. Bu sonraki hali. Çıkan meyvanın daha olgunlaşmamış hali. Bu olgunlaştığı, toplandığı süreç. Bu da fıstığın çıktığı kabuk. Sap. Yani meyvanın sapı aslında bu. Her bir meyveden bir sap, her saptan bir fıstık çıkıyor. Bunlar işleniyor, temizleniyor, soyuluyor. İşte tuzlu olarak veya farklı farklı aromalarda burada satışa sunuluyor. Burası onun üretim tesisi.
Yani ilk aşaması elle.
Tamamıyla elle kırılıyor.
Bu şekilde yapılıyor ilk aşamasında, sonra makinelerle işleniyor.
Evet.
Aşama bu şekilde.
Ama kırılış aşaması, kabuğundan çıkarılması el işi.
Abi çok iyi. Burada çeşitleri var.
Aromaları çiğ, tuzlu, kabuklu, acılı, tom yamlı, wasabili, soğanlı, hepsini deneyelim.
Aroma olanları. Aa, denetiyorlar mı hepsini tek tek? Deneyelim mi? Hadi bakalım. Bu neliymiş bak.
Bu barbekü.
Oo, barbekülü kaju almaz mısınız?
Ben istemiyorum. Bir dene. Wasabili olanından denemeniz lazım.
Acı. Bu şey, denemek ister misin? Wasabi'yi deniyorum. Donat çok acı. Aşkım çok acı. Denesene bir. Denemiyorum çok ama aşırı acı. Elim yanıyor.
Wasabi zaten acı bir şey. Güzel ama.
Biliyorum da ne bileyim.
Lezzetli. Tom yamlı.
Tom yum deniyorum.
Bunun tadını almıyorsun. Tom yum'da böyle hissedemedim. Wasabi de barbekülü olanı yoğundu. Ama tom yum ha şimdi geldi. O çorba içmişsin burada kalmış tadı gibi. Tom yum sonradan geliyor tadı. Güzel.
Ekşi limon.
What is it?
Yosunlu.
Benim hepsi karıştı ya. Abarttım ya. Wasabi'yi de elimde tutuyorum. Yiyemedim.
Soğanlı.
Bir de soğanlı deniyorum. Ya Lay's gibi gerçekten. Soğanlı güzelmiş. Wasabi çok acı. Tom yum bilmem başka ne yedim. Yosunlu falan onların tadını alamadım. Tom yum'u çok az aldım. Bayağı bütün kajulardan denedim. Hiçbirini merak etmiyor musun?
Burada benim favorim var bu.
Bu Can abinin favorisiymiş. Ballı ve susamlı. Ben sade olanı yedim. Çok lezzetli. Ballı ve susamlı deniyorum şimdi. Bu çok güzel. Sana bir tane bundan vereyim. Çok güzel. Bayağı iyi. Kajuyu bitirdik mi?
Yes.
Bakın. Burada da kaju heykeli var.
Şehir turumuz güzel gidiyor.
Bir sonraki durağımız İnci.
Bir sonraki durağımız İnci. İnci.
Tur gerçekten çok keyifli bu arada. Yani böyle özel olması bence çok güzel. İstediğiniz kadar vakit geçirebilmek de çok keyifli. Hani şey olur ya böyle genelde turlara katıldığınızda o sürü hali sizi mutsuz eder. Beni ediyor. Ya da birilerine mecbur kalmak biraz kötü hissettiriyor. Birazcık fark ile kişiselleştirilmiş tur almanız mümkün. Yapılabilir bir şey. Bence çok keyifli. Biz dediğim gibi eleyerek geziyoruz biraz. Hem video çok uzun olmasın diye. O geri kalanları için de böyle belki ayrı içerik çıkarabiliriz. Bu arada kanala abone olursanız çok çok seviniriz. Teşekkür ederiz.
Ladies and gentlemen, may I have your attention?
Can Bey, Can Bey nereye geldik?
İnci çiftliğine.
Neden burada inci çiftliği var peki?
Burası bir ada şehri olduğundan civarında inci, daha doğrusu kültür incisi de var. Normal okyanustan çıkan inci de var. Kuzeyde Phang Nga bölgesinde James Bond turunda uğranılan bir yer var. Bu Panya Village dedikleri. Orada da inci yetiştiriciliği yapılıyor. Yani İstiridye'den inci toplanıyor. Bir de normal okyanuslardan buldukları var.
Bunlar kültür incileri. Bunlar normal denizden çıkanlar. İçeride 115 karatlık yaklaşık 12 milyon ve 15 milyonluk bir inci var.
Şaka yapıyorsun.
Baht bu arada tabii. Bu çiftlikteki nasıl yetiştirildiğine dair bir display ve görüntü diyeyim. Her türlü inci bulunuyor. Renk skalası da geniş. Doğal olanları var, işlenmiş olanları var. Asıl burada hani insanların çok nadiren veya hiç göremeyeceği bir şey var.
Heyecanlı. Şu sağdaki
111,5 karat.
111,5 karat 15 milyon baht.
15 milyon baht.
Wow. Şu görmüş olduğunuz.
Bir de şuradan bakarsak beyaz olanı sağdaki 93 karat 12 milyon baht.
Vay be.
En değerlilerinden biri siyah inciler. Genellikle hani sahte çıkar ama burada sertifika veriyorlar aldığınız bütün ürünlere. Çiftlik olan ürünlerinde fatura kesiyor. Bu deniz ürünleri okyanustan çıkartılanlarda sertifikalı veriliyor.
Bir tane siyah inci deniyorum şu an.
Luster
Wow. Bu ne kadar?
250,000, 250.
250 bin baht bu.
Diamond and gold 18
Wow. It's really nice.
thousand.
Ay çok güzel. Pırlanta seviyorum.
อย่าพูดอย่าพูด
Ne kadar güzel.
Fiyatı ne kadar?
16 bin baht. Daha ucuz o şeye göre.
Normal.
Bu da çok güzelmiş. Bu ne kadar? Bu da 16 bin baht. Çok güzel şeyler var. Buraya geldiğinizde satın alabilecek olan varsa satın da alabilir. Ben alamıyorum. <laughs> Çok güzel. Burada fiyat olarak şu kesim daha böyle 2000-3000 civarı. Bu içeride gezdiklerimiz, şu içeride gezdiklerimiz daha pahalı olan kısımlardı.
Aha, şurada daha uygun. Kültür.
Kültür incileri daha ucuz oluyor. Eğer ki böyle hatıra olsun diye almak isterseniz onlardan, kültür incilerinden alabilirsiniz.
Epey bir hatıra.
Benim var. Atakan bana hatıra olarak getirmişti. Takıyor musun? Takmıyorum. Niye takmıyorum?
To say. And all I've left to do.